Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep Deniz YILDIZHAN. Bugün sizlere Europass formatında C V'den bahsedeceğim. Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep Deniz Yıldızhan. Europass C V nedir? Ne işimize yarar? Nasıl hazırlanır? Neden buna ihtiyacımız vardır? Normal C V'den farkı nedir? Önce son sorudan <laughs> başlayalım. Normal C V'den farkı nedir? Normal, bizim Türkiye'de alışık olduğumuz C V'ler bizim daha çok eğitim hayatımızı ve kariyer deneyimlerimizi öne çıkarmaya yönelik C V'lerdir. Fakat Europass formatındaki bir C V'de sizin sadece işinizle kısıtlı, kariyerinizle kısıtlı değil, tüm deneyimleriniz önemlidir. Sizin yer aldığınız bir sosyal sorumluluk projesi de, sizin yer aldığınız bir sergi de, sizin içinde bulunduğunuz, bulunduğunuz bir organizasyon da bu C V'nin deneyimler kısmında yer alabilir. Bu yüzden de sizi daha bütünsel olarak ele alır. Aynı zamanda da Avrupa'nın birçok yerinde kabul görmüş bir C V formatı olduğu için eğer ki Erasmus yapmak istiyorsanız, Erasmus stajı yapmak istiyorsanız, bir E S C veya Avrupa Gönüllülük Projesi'ne başvurmak istiyorsanız Europass C V sizi bir sıfır öne çıkartacaktır. Çünkü hem okuması kolay hem de halihazırda alıştıkları bir format. Aynı zamanda sizinle ilgili dediğim gibi tekrardan sadece kariyer ve akademik anlamda değil, sosyal anlamda da yeteneklerinizi ortaya koyan daha bütünsel bir C V'dir. Peki bunu nasıl hazırlayabiliriz? Bunu Europass'ın sayfasına üye olarak hemen hazırlayabilirsiniz. Hatta bir sonraki hazırladığım Europass C V formatı hazırladığım videoyu da aşağıya ekliyorum. Mutlaka ona da uğrarsanız sevinirim.